Hepinize merhabalar. Ben Romani Godi'den Fatoş Kaytan. Uzun adıyla Roman Hafıza Çalışmaları Derneği ve kısa bilinen adıyla da Romani Godi. E, Romani Godi temel olarak romanların insan hakları erişimi konusunda yaşadığı e, erişim sorunlarını, ayrımcılık unsurlarını, önyargı unsurlarını izleyerek raporlama ve savunuculuk faaliyetleri gerçekleştiriyor. Ve aslında bugün burada olmak ve yüz yüze olmasa bile online olarak katılıp size böyle bir video hazırlamak bizim için çok kıymetli. Çünkü romanlarla ilgili çalışırken en çok karşılaştığımız unsurlardan birisi çocuk yaşta evlilikler. Ve bu çocuk yaşta evliliklerin genel olarak roman kültürüne, roman geleneğine bağlanması diyebiliriz. E, genelde e, çocuk yaşta evliliklerden konuşurken e, romanların kültürlerinin böyle olduğuna ve geleneklerin aslında erken yaşta evlendirmek olduğuna dair tutumlar ve sözler duyabiliyoruz. Aslında bunların söylenmesi roman kültürünün ve geleneğinin bir ayrımcılık unsuru haline gelmesine sebep oluyor. Ve zaten ayrıştırılmış olan bir grubun toplumdan daha fazla ayrıştırılmasını, ayrıştırılmasını sağlıyor. Ve aslında baktığımızda her zaman bir döngü içerisinde kalıp çocuk yaşta evliliğin asla en temel, en derin sorununa inilemiyor. Bunun da sebebi sorunu öznenin, e, öznenin sorunu haline getirmek ve öznenin zaten o kimliği üzerinden olmasını vurgulamaktan kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. O yüzden aslında çocuk yaşta evlilikleri kültürden ve gelenekten ayrı olarak işlemek hem sorunun ana sebeplerin bulunmasını hem de sürdürülebilir politikalar yürütülmesini ve üretilmesini destekleyecek en önemli faktörlerden birisidir. E, Romanlar özelinde özellikle bakıldığında romanların çocuk yaşta evlilikle ilgili aslında oldukça fazla bu konuda kaynak olduğunu söyleyebiliriz. Hem akademik hem e, sivil toplumdan ve sahadan gelen. Ama bu kaynaklardaki en büyük eksikliklerden birisi de tekrar aslında bu çocuk yaşta evliliklerin nedenlerini incelerken bunun zincirin birer parçası olduğunu ve o döngünün kültürden ve gelenekten bağımsız olarak ana nedenlerini bütünsel bir bakış açısıyla ele almak aslında gerekli. Yani aslında bu çocuk yaşta evliliklerin kültürün ve geleneğin bir parçası olarak anılması da bunun herkes tarafından normalize edilmesine neden oluyor. Ve aslında bence en kötü taraflarından birisi de normalize edilen şeylere çözüm aramayız ve çözüm aramayı durdururuz. Ve genelde roman çocukları arasındaki çocuk yaşta evliliğin kamu otoriteleri tarafından normalize edildiğini ve non-Romalar tarafından normalize edildiğini çok sık görüyoruz. Mesela en yaygın örnek okullarda ve hastanelerde karşımıza çıkıyor. Eğer çocuk yaşta evlilik Roman çocukları arasındaysa bunun derinine inmek ve çözümüne gitmek değil de zaten bu romanların bir geleneği gibi işaret etmek oldukça yaygın bir şey. Bu da kamu otoritelerini bir önlem almaktan alıkoyuyor. O yüzden aslında buna bir kültürün parçası değil de bir sorun olarak bakmak çok önemli ve çok elzem. Ee, son olarak Bianet'in bir haberi vardı. Arka sıralara oturtulan roman çocuğuna sunulan tek seçenek evlilik diye. Buranın özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü roman çocukları genelde zaten okulda da çeşitli ayrımcılıklara maruz kaldıkları için ve genelde ayrı sınıflarda, ayrı sıralarda, ayrı okullarda okutuldukları için aslında ayrımcılığın her türlü e, formlarıyla karşılaştıkları için seçenek olarak onlara sunulan fazla bir şey olmadığı için hali hazırda onları iten bir faktör haline geliyor tüm bunların hepsi. O yüzden çocuk yaşta evliliklere bakarken romanların derin sorunlarına inmek ve bu sorunların da hepsini roman gözüyle, öznenin gözüyle, öznenin diliyle e, anlamaya çalışmak ve anlamaya çalışırken de ortak bir e, düzlemde konuşmak çok önemli. Özellikle altını çizmek istiyorum. Ortak bir düzlemde konuşmak ve e, ayrımcı, ötekileştirici bir dilden arınmak e, çocuk yaşta evlilik için aslında e, bir çözümü de ortak aramayı beraberinde getirecektir.